Merhabalar dostlar, GTA Liberty City Stories'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Baba Salvatore'un görevinden. Görevin adı Kaçak Mal. Bu arada kıyafetim de limuzin kıyafeti kaldı. Şoför kıyafetinde kaldım.
Shut up, you ungrateful bitch. I'll knock you into next week if I hear another word from you.
Aa, küfür etti.
Oh, that's right, Big Dick. What are you gonna do, hit me?
Bu arada bir videoya
Why I oughta?
That's the only time you touch me these days.
yorumda şey yazmış bir kardeşimiz. Bu bunun kızı değil, sevgilisi anlamında kızı.
Why the fuck would I want to touch you? I don't like used goods. You revolt me.
Me?
Ben bunu kızı zannediyordum.
Revolt you? What?
Yeah, revolt.
Bunun sevgilisiymiş bu.
Oh, please. You know what? My daddy was right when he said you were nothing but a fat slob.
Yeah.
Evet doğru. Bunun sevgilisi arkadaşlar. Babam senin için dediğinde dedi.
Hi, Tony.
Bu arada olay çözüldü.
I want my money, old man.
Evet, çok saçma bir kıyafetim var abla, biliyorum.
Get out of here, tramp. Hey, Anthony, you're an angel of mercy.
Kusura bakmayın. Bir iki görev sonra değiştirin bu kıyafeti.
Women, what are you gonna do about them, huh? Luckily, I can trust someone in my life.
Abicim yaşına göre kadın bul.
You, Tony. You're very important to me.
Güvene güvene bana mı güvendin? Yanlış yaptım bence.
Did I ever tell you that?
Ha, abi bir de sana ufak spoiler vereyim.
Please get it up, you old bastard.
Sen GTA 3'te ölüyorsun ha.
Not for you. I don't like using public toilets, you slut.
Hadi bak.
Very important. So listen, it's you and me now.
Yetki sen ve bende.
We're in charge.
Yükseldik herhalde.
We got those fools on the run.
How would you know? You're more interested in how you
Bu arada şöyle bir şey var arkadaşlar. Siz bir yandan hikaye okuyun.
And you're only happy when you got your drawers around your ankles and your back against the wall.
Bu GTA Liberty City Stories'ın çok daha net görüntülüsü, birebir aynısı mod olarak var.
Christ, I met rabbits who like to fuck less than you.
Hatta ben
So listen, this is important.
Fuck you, Salvatore, you no-dick, bully, wife-beating piece of
şey dedim, pişman da oldum. Direkt PlayStation 2 emülatöründe oynadığıma.
Fuck
Italian.
Bunun modu var.
me?
Hani San Andreas'ın Vice City ne kuruluyor?
Fuck you! In fact, everyone has.
İkisinden birine.
Anyway, I got a shipment of you-know-what coming in.
Çok güzel modu var. Aynı birebir oyunun aynısını yapmışlar yani mod olarak.
This is gonna put us, you and me, on the map big time.
Görevler falan her şey.
Everything should run smooth. I just need someone I trust, to take care of things for me.
Onu da indirip oynayabilirsiniz yani.
All right, Tony? I'll talk to you later.
Hadi bakalım abicim, ne görev veriyorsun bize?
And another thing, I never met a girl with hydraulic underwear.
Tamam abi geç. Çok küfür ettin ya. İçimiz karardı be. 4 kapılı bir araç bul ve destek kuvvetleri al. Şimdi 4 kapılı araç. Baba Salvatore'un arabası var hazır burada. Evet, 4 kapılı. Adam topluyoruz. Bir yere baskına gideceğiz galiba. 6 da okumadım size anlatırken. Oh be, hava aydınlık güzel. Bu arada sanırım oyunun %15'lerinde değil. Geçen videoda öyle söylemiştim. Yaptık ya bir 6-7 görev bir anda. Oyunun %25, %30'larındayız. Hızlı ilerledik yani. Gel abicim. Evet, bu birinci adam. Siyah giyen adamlar filminden fırlamış gibi tipi var. Destek kuvvet al. Devam ediyoruz. Burada da bir adam var. Evet abicim, sen de gel. Bu arada kaydedelim burada. Belli olmaz. Araba taklamakla atar.
Şimdi son bir adam kaldı, onu da alalım. Bu videoda full Baba Salvatore'dan gideceğim. Havada bir şey var diyecektim. Gerçekten var. Polis giderme yıldızıymış o. Marcos Bistro. Aa, burası şey. San Andreas'ta geldiğimiz yer değil mi burası? Dur bakayım. Oranın arka tarafı sanki lan. Marcos Bistro, dur bakayım. Evet. Bak orası Marcos Bistro. San Andreas'ta gidiyoruz Liberty City'ye. Bak burası. Gözünüzde bir canlandırın, orası olması lazım. Neyse. Nereye gidiyoruz? Arkalarda bir yerlerde kaldı. Oraya şimdi şuradan mı geçiş var abi? <clears throat> Yol verin. Limana mı gireceğiz? Bekliyordum bayağıdır liman ne zaman çıkar diye. Çıkın lan. Uf, adamı fena ezdim. Kaydet. Burada bir şerefsizlikler olacak gibi. Çalışma çıkacak büyük ihtimal. İnşallah silahımız vardır yeterli.
Hey, yes, sir. You were supposed to be here hours ago.
Bir anlaşmaya geldik.
Quit whining, Miguel. You got the stuff?
Hey, I'm a busy man, Tony.
Mal yanında mı?
Next time I'll find another buyer.
Yeah, I doubt you find anybody else who pays what we do.
Malı ver, uzatma hadi. Aha, mevzu çıktı direkt. Abi 2-3 kelam edeydik.
I like you, Tony. You got big balls, like a bull. You got our money?
Ben boş lafı sevmem.
Sure.
Oğlum bizim adam Tostçu Erol'a benziyor ya tipi.
What? You greaseball fuck!
Oo, dur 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 dur, ne oluyor? One minute excuse me. Ne oluyor oğlum bir anda? Siz hayırdır lan? Oğlum kendi adamı vurdum, lanet olsun ya. Kendi adamı vurdum orada. Oğlum tuzak. Ben size dedim bir şerefsizlik var diye burada. Tuzak, tam sağlık, dur. Bu tekerlekle gidemeyiz. Bu arada Liberty City Stories'ın hileleri çok kolay ha. Mesela şöyle bak, tam sağlık. L1 R1 çarpı L1 R1 kare L1 R1. Hani yazması da çok kolay. Ezberleyemedim daha da hileleri yazması aşırı kolay. Vice City Stories'te biraz zordu. Ama ben niye çıkamadım buradan? Çıkışı nereden buranın? Heh. Polisler iyi gelmedi ama. Aranma seviyesi falan yok. Biraz hızlanalım mı? Şöyle emülatörden hızlanmayı açtım. Şimdi hızlı gideceğim yere. Açın önümü, açın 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 açın. Evet. Hop, hemen geldim. Çok iyi. Görev bitiyor galiba burada. Aracı garaja sür. Malları kurtardık. <clears throat> Nasıl bir resim lan o? Bak buradaki resme bakın. Bir kadın resmi var orada. Evet, kapandı ve 1000 dolarımızı aldık. Güzel. Cash. Aa, Salvatore'un görevi yok. <laughs> Lafım geçersiz oldu abi. Baba Salvatore'un görevini yapacağım full dedim. Bir tane görev varmış. Çıkacaktır sonra. O zaman en yakındakine gidelim. Anne Cipriani'm bu. Anamızı görecek miyiz sonunda? Anamızı. Anamızı görecek miyiz? Grish Sucho. Grish nasıl okunuyor lan? Oğlum şunun anasını bir göremedik tipini ya.
Ma, I'm back.
Çıkmıyor kadın.
Look at you. You look so thin.
Zayıf gözükmüyorumdur anne.
If you were still living here with your mother like a son should, you'd be eating right.
Üstüme kıyafettendir o.
And look at those cars you drive. You shame me, Antonio. Really you do.
Anne.
People will think I brought you up wrong.
Ne yapıyorsun be oğlum?
What can I do, Ma?
Sürdüğümüz arabaları şey yapıyorsun.
You know I'd do anything for you.
Limuzin sürüyordum bir bölüm önce. Ne yapacak? Araba mı istiyor bu kadın?
That Zicko boy's racing downtown today.
Hayda.
If only you were more like him.
Yarışa sokma beni be ana.
He treats his mother with real respect.
Vallahi bu kadın kafayı yemiş. Size bir şey söyleyeyim mi? Sürekli diğer insanlardan örnek veriyor. Yok komşunun oğlu senden daha iyi. Yok teyzenin oğlu senden daha iyi.
Of course, if your father was here, he'd win the race and take the smug grin off that sicko boy's face.
Yeter be ana ya.
Yeah, he's making me blood.
Tamam, biz yarış yapacağız, anlaşıldı.
Ah, your father was a real man.
Tövbe estağfurullah.
Big balls.
Babamla ilgili böyle hikayeler duymak istemiyorum ana. Ne biçim bir anasın sen ya. Bir araba bul ve araç başlangıç çizgisine git. Evet, yarışa gidiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Şu bölümden sonra da şu kıyafeti değiştirelim. Gözünü seveyim. Bu nasıl kıyafettir ya? Suço'dan daha fazla olduğunu kanıtla. Yarışı kazan. Sonra da onu ortadan kaldır. Ha, yarışı kazan yetmedi, bir de adamı öldüreceğiz. Manyağız ya biz. Hadi bakalım. Araba güzel ama bu arabayla sanki kazanırım gibi. Diğer arabalar daha güzel ama. Hadi bakalım. Need for Speed hayırlı olsun. Liberty City Stories Need for Speed. Kadın edecektim, unuttum. Neyse. Sakin sakin gidelim. Oyun donma lütfen. Şu an birinciyim. Tek tur mu bu? Tek tursa güzel abi. Tek tursa çok iyi. Beni diğer turlarla uğraştırma. Uzundur ama o zaman bu tek tursa. Arkama bakacağım şimdi kimse var mı diye. Abi çık önümden. Geliyorlar vallahi, çok geride değiller ha. Fazla yavaşlarsam bunlar bana yetişir. Ağzına tükürdüğüm yola bak. Burada kaydedelim. Çık çık çık.
Güzel gidiyoruz. Hatasız. Beni izleyenler bilirler. GTA oyunlarında yarışlardan hep korkmuşumdur. Çünkü yarışlarda mission failed yediğin zaman bir daha o yarışı baştan oynamak adama eziyet geliyor insana ya. Sıkı GTA oyuncu dediğimi anlamıştır. Bu arada bu Liberty City Stories ile birlikte benim bitirmediğim GTA oyunu kalmamış olacak arkadaşlar. Bütün GTA oyunlarını bitirmiş olacağım. Her şeyi bitirmedim. Chinatown'u bitirmedim. Onu seri yapmadım. Onu yapacağız daha kanalda. Seri yapacağız onu. Onu nasıl yapacağız? O PSP'de var. Android'de vardı da onu joystick'le oynanmıyor. Joystick'le oynanması lazım. Nasıl olacak o? Dur. Onu düşünürüm bir ara. Ben onun çözümünü bulurum ya. Evet, kazandım. <clears throat> Bundan sonra Chinatown Wars var. Hatta GTA Advance'i bile seri yapabiliriz. Suço'yu yendin. Şimdi onu ortadan kaldır. Gel bakalım Suço. Hafif makineli silahım var, merak etme oyun. O kadar tırın arasından sen nasıl geçtin? Helal olsun sana be. Helal olsun, delikanlı adamsın. Polis var ama orada. Dur, sıkıştı o, döndü. Döndü o, döndü. Nereye gitti ha? Bir daha kaydedeyim. Suço kaçıyor. Kaçacaksın tabii. Nereye kaçıyor? Kaçamazsın. Evet. 1000 dolarımızı aldık abi. Ben yine gidiyorum anne Cipriani'ye. Anne Cipriani'ye gidiyorum. Bu arada şey yazalım. Bir çelik yelek. Okey. Arabayı da şey yapsak mı? Tamam. Nice. Hazırız. Arabada inmediğim için hiç telefon da çalmıyor. Acaba telefonu açsam şeyin görevi gelir mi Baba Salvatore'un? Ha, kıyafeti değiştirelim ya, dur. Önce şu aptal kıyafetten kurtulalım ya. Evimizi de annemize yakın şey yapmış oyun. Şu kıyafeti hemen değiştirelim abi. Daha kıyafeti yeni giydiydim oyunda. Şansıma kıyafeti giyer giymez bu limuzin görevini verdi. Orada kıyafet otomatikman değişti, kaldı öyle. Çabuk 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 çabuk. Evet, hemen şuradan kıyafetimizi değiştirelim. Hatta yeni bu kıyafet daha gelmişti. İntikam meleği elbisesi. Leon takım elbisesi. Gündelik kıyafet. Goodfella bu işte. Bu arada Goodfella diyor ya, Goodfellas <clears throat> diye bir film var. Ona gönderme. <clears throat> <clears throat> Kusura bakmayın, öksürük tuttu. Goodfellas diye bir mafya film var. İnternetten araştırıp görebilirsiniz. O filme gönderme. Ha dur ya, aydınlık oynayalım ya. Vallahi karanlık sevmiyorum. Bak geçen video full karanlıkta geçti abi. Şu hava bir aydınlık olsun. Adam akıllı güzel güzel oynayalım, görelim etrafı. Kaydedim abi şunu 2-3 kere. Evet. Oyunda bayağıdır kaydetmemişim. Hep quick save'den gidiyorum emülatörden. Bir kez daha kaydet. Nerede abi kayıt yeri? Kayıt yerini bulamıyorum. Aa, kayboldum. Heh. Evet. <clears throat> Güzel. Hava iyi mi peki? Bir de hava hilesi yazalım güzel değilse. Şuradan hilelerime bakayım, notlarıma. Hava berbat. Dur. L1 L1 yuvarlak R1 R1 kare üçgen çarpı. Nice. Şimdi bak görüntü çok daha net olacak. Benim derdim görüntüyü net yapmak. Çünkü bu eski bir oyun olduğu için, bir de emülatörde oynadığımız için görüntü zaten böyle çok aşırı Full HD gibi değil. Nerede nereye gidiyorsun? Anne Cipriani'ye gidiyoruz. Anacığımıza gidiyoruz 3. göreve. Şimdilik görevler kısa sürüyor. Yani çoğunlukta bu oyunun görevleri kısa mı bilmiyorum. Şimdilik keyifli gidiyor yani. Vice City Stories'ta inanılmaz cringe olmuştum. İnanılmaz. Burada şu anlık o kadar cringe olmadım. Görevin adı ölü. Ne oldu lan? Annem öldü. <clears throat> Oha, annesi mi öldü?
Ma! Ma, you there?
I ain't talking to you no more, Tony.
Ha yo.
You shame your Sicilian roots. After you took that photo of Casa, he stopped paying his protection money. And what are you doing about it? Nothing. Your father would have turned him into meatballs by now.
Oğlum bir annesini göremedik şunu.
Casa might be a bit funny, but it takes guts to snub a Cipriani.
Yine bize saçma görevler veriyor.
I only wish you had his guts.
Amma kötüledin bizi be ana. Kadına bak, arabayı iyi kullanıyor.
You wish I had Cass's guts?
Oğlum adamı ezdi. <laughs> İyi kullanıyor dedim, nazar değdi.
Okay, Ma, you asked for 'em.
Adamı ezdi ya la. Giovanni Casa'nın şarkısına uğra ve senin için küçük bir ocak almış, kendisini ikna et. Hadi bakalım.
We get a meatball, please?
Gidiyoruz. Şarküteriye uğrayacakmışız. Ne yapacağımızı tam anlamadım ama çözeriz inşallah. Tıt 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 tıt. Geldik. Dükkanın içine falan mı gireceğiz? Aa, kapısı açıldı bir an dükkanın.
Hi, Tony. How you doing? What's up?
<clears throat> Sadece bu görevde mi açık acaba?
You and me are gonna talk, Casa. Just somewhere more Private.
Bu adamı tenhaya götürüp şey yapacağız. Tenhaya götürüp bu adamı bir güzel öpeceğiz. Kereste fabrikasına gel.
So, where are we going?
Bak başka arabayla geldim, başka arabayla gidiyorum. O kadar delikanlı bir adamım. O araba seri ama güzel, hoşuma gitti. Nerede bu kereste fabrikası?
We still cool, ain't we, Tony?
Bu be fast food. YouTube olamaz, o zamanlar YouTube yoktu. Kafe, bar.
I'll get you the money I owe, honest.
Bu da tırstı da şimdiden, daha götürmeden tırstı.
I just need some time.
Valla ben anlamam borç morç. Şimdi seni bir güzel öpeceğim kereste fabrikasında.
Hey, does your monster like a spicy sausage?
Baharatlı sosis sana yediririm istersen.
I can get us some, no problem.
Seversin baharatlı sosisten, ben sevmem. Evet geldik. Ne olacak bakalım burada? Kapı mı açıldı? Evet içeri giriyoruz. Ne yapacağız burada adama ya? Aa orada testere gördüm.
What do you want to talk about, Tony? Is it the protection money? It is, isn't it?
İçeri giriyoruz. İçeri girdikten sonra gerisini bize göstermeyecek herhalde.
Tony?
Gösterecek mi? Aa gösteriyor. Hakikaten de kereste fabrikası burası.
We can talk about this, right, Tony?
Ya bu interiorlarda niye bulanık görüntü bu Liberty City Stories'ta?
Yeah. <laughs> Talking is good. People just don't talk enough these days, Tony.
Dışarıda net.
Get in there and shut your yap, Casa.
Interior'ların içi çok bulanık.
Yeah, okay, Tony, but I don't feel comfortable.
Oğlum adam burada kafası falan mı kopacak? Yapma.
Hey, easy with that, Tony.
Yapma. Kurtlar Vadisi'ndeki sahne gibi mi olacak?
It's the on switch for the...
Oo adam fena kaçtı. Korkudan altına etti adam. Kazan can çıkmasına izin verme. Elimde de balta var. Başka silah yok elimde. Oğlum ne cani bir adam ben. Ne yapıyorum ben ya?
<laughs> Can't we be civilized about this, Tony?
Gel. Ağzına tükürdüğüm. Of. Baltayla kestim adamı. Oğlum ne cani adamım. Oo, paramparça ettim adamı. Şuraya bak. Bizim adam içinden canavar çıktı. Polisler geldi. Ortalık karıştı. İnşallah hapisi boylamayız. Minibüsü bırakma. Minibüsü mü çalacağız şimdi? Teslimatı kasanın şarküterisine götür. Polisler de içeri giriyorlar şimdi hiçbir şey olmamış gibi. Benim farkımda değiller. Siz dolaşın abi. Benim hiç alakam yok konuyla. Kendi kendini öldürdü adam. Adamı paramparça ettik. Şimdi yine anamızın dediğini yaptık yani. Dedi ya. İşte delikanlı ol. Git milleti korkut. Oğlum bu deminki adam değil mi lan? Ha, deminki adama benziyor bu. Şurada bir şey var. Ne abi bunu bir şey yapsak. Dur bakayım. Ulan şimdi inerim mission failed falan olur. Dur olma. Kaydettim.
Köprü yapım aşamasında, beklenen tamamlama 1998. Aa, oğlum haritanın geri kalanına gidemiyor muyuz biz burada?
Whatever you say.
Kaç yılında köprünün tamamlanacağını yazıyor oyun bize. Çok ilginç. Şu an oradan karşıya geçemiyoruz herhalde. Bilmiyorum. Bakarız, dur bakayım. İlerleyen görevlerde illa bizi karşıya geçirir. Şimdi boşuna vakit kaybetmeme gerek yok bence. Dur, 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 dur. Yine anne Cipriani'den devam edeceğim. Eğer görev çıkarsa. Abi görevler ne kadar sakin. En son 2-3 bölümdür. Vallahi sakin sakin yapıyoruz.
Special sausage meat delivery.
Özel sosyete teslimatım.
No one told me about this.
Tabi tabi.
Whoa!
Adamın cesedi çıkacak bence buradan.
Which zoo did we knock off this time? There's loads of meat back here.
Adamın eti onlar ha.
Mmm, tasty. Okay, I'll take them.
Oo, adamın etini yedireceğiz mi? Ne manyak
It's a good thing Casa ain't here.
Well, hello there,
senaryo bu ya.
If he finds out about this, he'll go crazy.
handsome.
Adamın eti mi bu? Vallahi öyle. Manyak bir senaryo.
Hey, my fucking car!
Tam psikopat senaryosu olmuş. Bu görev de bitti.
Hey!
Anne Cipriani'nin görevi. Aha, adam direkt sıktı bana. Mafyanın arabasını mı çaldık? Anne Cipriani'den devam ediyoruz dostlar. Haydi bakalım. Bu arada videonun sonunda bana söyleyin arkadaşlar. Oyunun yüzde kaçındayız? Sene görev olarak yani. Mesela iki görev daha yapmış olsak oyunun yüzde kaçlarındayız? Bunu yoruma yazarsanız sevinirim. İlerledik mi yani, böyle kayda değer bir ilerleme yaşadık mı?
You ever tried the sausages gases?
Evet bakalım şimdi. Al yine bahane. Yazıya bak. Sen benim oğlum değilsin. O kadar görev yaptık anacığım.
Ma, you there?
Git şimdi ekmek al mı diyecek.
Tony?
Nasıl görev verecek?
I'm just on the phone.
Tony telefonla konuşuyorum.
Yeah, he's here now. Okay, I'll call him. Bye.
Bizim için diyor ben onu oyalarım diye.
Tony? Come to upset your mother again, huh?
Oğlum adam ne yapıyor?
You spend all day playing the tough guy?
Bilgisayar mı kullanıyor? Laptop mu kullanıyor? Nasıl oturdu öyle o? Adamın animasyonuna bakın.
You never come to see me. I bring home any nice girls.
Böyle oturdu kolla.
But who'd want you anyway? You look so patient and You're trying to kill me with the same and the worry.
Oğlum bu adamın annesinden çektiği nedir ya? Vallahi karakteri üzülmeye başladım ha.
Well, no more. From this point on, we're through.
Şu an itibaren ayrılıyoruz. Aa, ne oldu bize evlatlıktan peşine kiralık katil tuttum.
I called a hit on you. It's really the only way, Antonio. What?
Ayda manyak mı oğlum bu kadın?
Ma? You were always a disobedient boy.
Kadın bizi evlatlıktan reddetmeyi bıraktı.
Get to the bed, son.
Bizi öldürmek için adam tutmuş.
At least try to die like a real man. Try to stop shaming.
Sana harcadığım emeklere yazıklar olsun. Pislik kadın. Annen tetikçilere geldi. Yazıklar olsun senin gibi anaya. Senin gibi ana yazıklar olsun. Jason Statham'ları peşime koymuşsun. Ağzına tükürdüğümün kadını. Annelere saygımız sonsuz ama böyle anne değil ha. Bu nasıl anne? Bu nasıl senaryo ya?
Çakma Jason'lar geberin lan. Adamlar aynı Jason Statham'a benziyor. Bu karakterlerin aynısı Vice City Stories'te de vardı. Pes etmiyorlar. Daha fazla tetikçi geldi. İyi halt yedi. Al sana molotof. Geberin. Heh. Yanarak ölün hepiniz. Harika öldünüz. Helal olsun. Dikkat et. Tetikçiler sana doğru geliyor. Geber. Allah ben öleceğim şimdi. Mahşer yerine çevireceğim ulan burayı. Ah. Siz de ölün. Hepiniz yanarak ölün. Çok temiz ölüm hepiniz için. Görev geçildi. Vallahi 10 numara öldürdüm ha. <laughs> En kolay silahtan daha etkili oldu. Evet, anne Cipriani'nin görevleri yok bu arada. Tetikçi ödemelerini aldı. Ne kadar uzun süre sürsün bu işin peşini bırakmayacaklar. Yani bizim anamız bizi öldürmeye devam edecekmiş. Öldürmeye çalışmaya. Manyamış kadın. Galiba Alzheimer. Var bir sıkıntısı. Evet, görev kalmadı. Bir tek şey kaldı. GDO Tole garip bir isim. Ona doğru gidelim. Ben niye hedef koyduysam bu arada. Allah, araba yanıyor. Koş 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 koş. Öleceğiz şimdi. Koş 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 koş. Evet, oyunu kaydedelim. Şimdi bizim bir çelik yeleğe ihtiyacımız var abi. Evet.
I got quick fingers, yo.
Abi polis niye geldi ya? Yazamadım polis hilesini, dur. L1 L1 üçgen R1 R1 çarpı kare yuvarlak. Heh. Yürüyeyim bari, dur. Hızlı yürüyeyim bak. Speedy Gonzales gibi. Hop. Emülatörden F4'e bastım. Arabadan daha hızlı gidiyorum vallahi şu an. Hemen girelim göreve. Telefon falan çalmadı. Demek ki bu adamın görevlerini yapmamız lazım bizim. Bu da videomuzun herhalde son görevi olur. Evet bakalım. Bu adamın görevine hiç girdim mi hatırlamıyorum. Uçucu bir durummuş görevin adı. Ha bu manyak.
Hey, Tony.
Tamam hatırladım.
I can't come out right now. I'm busy, you know?
Why? What's going on in there?
Bu psikopat adam ya.
And what the hell is that smell?
Geçen beyaz donlu adam değil mi bu? Geçen videoda çektiğim beyaz donlu adam bu.
Look, Tony, we're catering to some real specialists today. Their stuff is internet gold dust. What you should be concerning yourself with is that Leone Gaming House up in St.
Abi o zaman internet mi vardı? Demek yeni yeni.
Mark's. The Sindaccos are going nuts about it.
98'ler var da çevirmeli falan.
I heard they're gonna blow the place off the map.
Ne oldu anlamadım görevden bir şey. Dur bakalım. Kumarhaneyi kontrol et diyor. Arabanı alacağım.
Take the car, but let me get my medication.
Get me.
Tam P'ye benziyorsun. Adamın tipi tam P.
Come on, man, don't go.
Aa, abi olmadı bak. Görevime şey yapıyorsun şimdi sen. Ağzına tükürdü. Heh.
Oh, you have got to hate me.
Diyoruz.
İyi yakın gideceğimiz yer. Çin mahallesini geçtik. Saint Max. Şu GTA şehrinden en aklımda kalan Saint Max ismidir ha.
Tony? It's JD. Look, I just heard there's a bunch of Sindacco goons coming your way, and they're packing big time.
JD. Bu adama JD diyeceğiz biz. Bir grup Sindakko katil sana doğru geliyormuş.
Watch yourself.
Thanks, JD.
Eyvah.
Appreciate it.
Eyvah, yine abi peşimizde birileri.
Look out!
Bana doğru mu geliyorlar? Benim onlara gitmeme gerek var mı?
Excuse you?
Şuradan gitsem kestirmeden nasıl olur? Hiç araba maraba almadan. Geliyorlar zaten bana doğru aynı. Yalnız ben yerimi bıraktım ha. Dur, yerimi bırakmamam lazım. Yağmur da geldi, hiçbir şey göremiyorum. Bu adamlar da bana yardım mı edecek? Geberin.
You're nothing but a street thug. I got some tremendous your side.
Ölecek abi onlar. Evet, yine en kolay taktik molotof. Şu şeyden biraz daha fazla yazmam lazım. Heh, 14 molotof oldu, tamam. Çaktım hileyi. Molotof çok iyi abi ya. Vallahi süper molotof. Hiç uğraşmıyorum. Hiçbir Sindakko takları kumarhaneye doğru geliyor. Gelin abi. Geleceğiniz varsa göreceğiniz de var. Gelin. <clears throat> Trafik oluştu yalnız burada. Nereden geliyorsunuz abi? Gelin lan!
Man, you can try this shit.
Hala giremedim. Aha, itfaiye geldi. Adam uçtu. Evet, geliyor. Öbür taraftan. Yukarıdan gelecek. Yukarıdan gelecek. Şuradan doğru. Bak siz de bu görevleri yaparken molotof kullanabilirsiniz. İyi taktik oluyor. Bir de duruyorlar şey yaptığın zaman. Geberin siz de. Evet, ben de yanıyorum bu arada. Öleceğim ama şimdi. Bitti mi? Sindaklar bir kamyona büyük bomba yerleştirmiş. Kumarhane tek seferde yok edecekler. Eyvah. Ha, benim hile yazmam lazım. L1 çarpı L1 kare L1. Evet, çelik gerek bir de. L1 R1 yuvarlak L1 R1 çarpı L1. Allah abi. Kendi adamlarımı yaktım. Lanet olsun ya. <laughs> Kendi adamlarımı yaktım. Kendi adamlarımı yaktım. Tamam. Flamethrower var. Abi ben şimdi onları nasıl şey yapacağım? İndirsem sniper'la nasıl olur? Dur bakayım. Şoförünü indirsem. Nereden geliyor şimdi o? Gördüm.
Oğlum Allah! Manyağa bak. Bomba taşıyan kamyonet patlamaya hazır. Patlama önce kamyoneti kumarhaneden uzaklaştır. Düşük viteste sıkışmış. Lan git lan. Gitmiyor. <clears throat> Tamam çık buradan. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Kurtardık kumarhaneyi galiba. Evet kurtardık. Son anda. Güzel. Evet dostlar. GTA Liberty City Stories'ta bugün de 5 görev yaptık. Oyunumuzu şurada kaydedelim. Serimizin devam etmesini istiyorsanız like'larınızı ve yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Bir sonraki Liberty City Stories'ta görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.